Gelişen teknolojiyle birlikte insanlığı neyin beklediğini artık bilemiyoruz. Ee, ünlü milyarder, milyarder Elon Musk beyin çipi projesinde insanlı deneyler için onay aldı. Eğer bu proje başarılı bir şekilde sonuçlanırsa obeziteden otizme, depresyondan şizofreniye kadar pek çok hastalığın tedavisinde kullanılabilmesi planlanıyor. Ama sadece bu mu? Orası muamma.
Atılan bu adım insanlığın uzaya gönderilen roketin içine ilk defa girmesi kadar büyük bir adım.
Twitter'ı satın aldı, SpaceX projesi başlattı.
Son zamanlarda sanırım bir çip meselesi var. Biraz kafada soru işaretleri oluşuyor.
Felçli hastaların yürüyebilmelerini sağlar. Görme problemi, konuşma problemi, duyma problemi olan insanların hastalıklarının düzelmelerini sağlayabilir.
Aslında beyin çipleriyle ilgili yüzlerce film izlemiştik. İşte o filmler artık gerçek olmak üzere. Ünlü milyarder Elon Musk sahibi olduğu nöroteknoloji şirketinin beyin çipi projesinin insanlar üzerinde deney yapabileceğini açıkladı.
İzin alındı fakat e, insanları neler bekliyor tam olarak bilinmiyor.
Peki nedir bu insan beynine takılacak olan çip? Hayatımıza ne katacak?
Çip dedikleri şey bir nöral arayüzdür. Bu nöral arayüz beyindeki bilgilerin e, bilgisayar ortamına aktarılmasını sağlar ve böylece düşüncelerin kontrolünü sağlayan bir e, teknoloji.
Ünlü milyarder Amerika Gıda ve İlaç İdaresi'nden onay aldığı beyin çipi projesiyle birlikte bir gün birçok engelli bireye beyinlerine mikroçipler yerleştirerek yardım edebileceğini açıkladı.
Çok büyük sorunlar çıkmazsa önü çok açık, çok umut verici e, bir teknolojidir diyebiliriz.
Bir dijital kamera bizim gözümüz olarak hizmet edebilecek ya da robot kol istediğimiz her şeyi tıpkı gerçek bir kol gibi e, uygulayabilecek.
Bize fayda sağlayacaksa, hayatımızı kolaylaştıracaksa, bunun dışında herhangi bir tehdit oluşturmayacaksa, biliyorsunuz tam içeriğini bilmiyoruz çünkü, o zaman düşünülebilir bir şey.
Özellikle beyin fonksiyonlarını etkileyen hastalıklara çare olarak düşünülen çiplerin insanlık için zararı olabilir mi?
Beynin etkili olduğu tüm hastalıklarda etkisini gösterebilir.
Siz beyninize çip taktırır mıydınız?
Yani eğer bana bir faydası olacaksa bunun doğrudan kabul ederdim.
Elon Musk bence bir filmin iyi karakteri de olabilir, kötü karakteri de olabilir. Bunu bilmiyoruz. O yüzden ben fazla acele etmezdim.
Bundan çok büyük kazançları olacaktır. İş belki çok çok ileriye kadar gidecektir.
Matrix filminin ilk sürümlerini hatırlayanlar olabilir. Böyle insanlar görebiliriz etrafımızda. Dışarıdaki gerçek dünyayı reddedip ben parası neyse bunu ödeyeceğim. Ben kendi dünyamı kendim oluşturmak istiyorum. Elon Musk'ın bu çipi böyle bir hayata atılan ilk adım olabilir.